Ticaret yaparlar, mal alırlar, verirler. Ama Sürmeneli kalkmış gitmiş Bayburt'a, Bayburtlu hiç tanımamış onu. Ulan sen demiş bir daha Sürmene'ye gelirsin, ben o zaman sana yapacağımı bilirim. Adam gelmiş Sürmene'ye tekrar Bayburtlu. Tabi Sürmeneli gene bunu ağırlamış, yedirmiş, içirmiş. Akşam da gel demiş, seni evde misafir edeyim demiş. Getirmiş onu eve. Buraya kadar her şey yolunda. Yatırmış Bayburtlu'yu. Sabaha karşı da gitmiş. Tüfeği almış Sürmeneli. Vurdu onu zannedeceksin. Hayır, böyle cezaevine girmek var onun sonunda. Bak zekaya bak. Bu Bayburtlu'nun da bir eşeği varmış. Onu da ahıra bağlamışlar ya akşamdan. Sürmeneli gitmiş bu eşeği çözmüş, tarlaya salmış. Tabi uyurken Bayburtlu bir an evvel kalk demiş ona, kalk yardım et bana demiş, tarlaya domuz girdi. Bayburtlu da uyku sarhoşu kalkmış, lan tüfeği vermiş eline bizimki. Bayburtlu da uyku sarhoşu doğrultmuş tüfeği, bom vurmuş. Aha dedi, ses kesildi, vurduk dedi, rahat, rahat ol dedi. Tabi güneş açmış. Sabahleyin gitti baktı ahırda Bayburtlu eşek yok. Bir baktı eşek tarlada dört nal uzanmış yatay. Ulan sen ben kendi eşeğimi vurdurmuşsun. Deden olan ne biçim adamsın sen Bayburtlu. Gelirsin, gelirim Bayburt'a dedi. Adamını tanımazsın. Gelirsin Sürmene, eşeğini tanımazsın. <laughs>